Takribi ne zaman olursun bana aşık?
E, olurum gibi yani öyle hissediyorum. E, sen ne zaman olursun? Biliyorsun yarın Ezgi'nin doğum günü. İşte erkek arkadaşı Serdar ona harika bir organizasyon hazırladı.
Kızların doğum gününü hatırlamayan Özgür'den bir kız için özel doğum günü organizasyonu yapan Özgür'e.
Yarınla ilgili planın var mı?
Annemlerle akşam biz bize bir yemek yiyeceğiz. Sonrasında gelirim ama.
Doğum günü kutlu olsun. Geç kaldı. Neden biliyor musun? Esas kızı esas oğlan kaptı çünkü.
Bay Yanlış yeni bölümüyle Cuma akşamı Fox'ta. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.